Oyun dükkanından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan, yeni serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Marlow Briggs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zaman gene olduğu gibi Emre var ama Emre'de oyun çalışmıyormuş.
Oyun bende çalış. Oyun. Ben de oyun niye çalışmadı?
Bilmiyorum kanka valla. Ben oynuyorum yani. Hatta ikinci bölümü şu an atıyorum. Birinciyi attım. Bu arada Star Game'le oyun dükkanına abone olmayı unutmayın. Ya en son burada lanet olası yerde kalmıştık. Yalan attım, seni kandırdım. Ne çekiyorsun sen Emre?
Ben Prototype.
Ha. Bugüne ben atarım bu videoları ya sahura kadar.
Ben zaten iki tane video çekiyorum. İki tane video atıyorum yani. Bir tanesini attım gençler. Avatar diye. Avatar'ı atıyorum yani. X-Men'i attım, onu izleyebilirsiniz.
Şunu da öldürürsem tamamdır. Anam anam. Abi canım var mı benim ya? Canın var mı? Canın yoksa kanın var mı? Bak şerefsiz yine orada.
Ha şimdi helikoptere bineceğim.
Şerefsizin resmi. Helikoptere mi indi?
Helikoptere bineceğim. Bu bölümde. Birazdan şu adamlardan bir
Oha lan bu ne? Huu. Of nasıl kayıyorum be. Abi nis. Oğlum teker teker dalın lan. Arkadaşlar yeni seri derseniz ben yeni seri işini çekerim ama yani benim bir huyum var, hatta o huyumu Emre de bilir. Ben bir oyunu bitirmeden öbür oyuna geçerim. Yani Emre de bilir onu. Ondan sonra şu oyunu bitireyim, ondan sonra istediğiniz bir seri varsa yani düşünüyorum Far Cry çekeceğim.
Evet yani.
Bunu da böyle herkese bildireyim buradan.
Evet, tamam.
Hı.
Ben söyledim zaten onu. Bir sürü seriye başladık. Oğlum dedim bak bir tanesi video mu var?
Kim bir sürü seri başladı?
Ha?
Kim? Ha, Oyun Kolik'te aynen kanka. Oyun Kolik'te bir sürü seri. Zaten ondan kapattım ben o kanalı. Bir sürü video var. Hangisini çekeceğimi bilmiyorum ki. Şimdi yani gene böyle bir şeyler çekmeyi düşünüyorum.
Yani ben bile 3 tane seri çektim.
Bu oyunu bitireyim, ondan sonra her şeye başlarız yine. Ama bu kanalım sadece bana ait olacak arkadaşlar. Belki gelebilirse Emre ile Minecraft çekeceğiz zaten.
Yani.
Bu seriden sonra Hunger Games.
Aynen. Hunger.
Olabilir mi Emre?
Olabilir. Hunger Games. Ondan sonra Hex ne var?
Hunger Games.
O işte.
Hadi la ol.
Hunger.
Ananı satayım, adam bir koydu ben. Hadi lan. Oğlum. Adam almış önüne kaskı, korunuyor. Ben de kılıcımı koyarım lan, var mı? Hadi bakalım. Oğlum var ya seni yerdim de ben şu önünde şu kask olmasaydı lanet olsun şey.
Ne az kaldı yani. Bitti bitecek. Son bölümlerine bir direkt Assassin's Creed'e var.
Heh, şimdi kaskı bıraktın. Yarrak Hasan.
Yani başlamayı ister ama bir serisi var ya.
Ney?
Ya.
Benim de başlama isterim var ya Assassin's Creed'e. Ama 3 olacak tabi. Oğlum öleceğim lan. Şuradan can almam lazım. Yandım seni kandırdım. Amına.
Ne var? Hani yapacaklar. Bir vursam bak.
Oğlum kaskım bir gitseydi seni öldürecektim de ben.
Ya.
Of, adamı basket gibi fırlattım la.
Atlayın la. Şampiyon mu işte?
Oruç oç. Yürüsem kal. Oğlum.
Hadi be biraz. Ne yapıyor?
Öldüm ya.
Sen ölürsen herkes ölür.
Oğlum ne yapacağız ya? Can yok. Şunları es geçemiyoruz mu ya? Orospu çocuğu ilkten burada bana vuruyor. Şuradan şöyle kaçamıyoruz mu? Hadi lan kaçalım lan. Aa, kaçıyorum herhalde valla. Kaçtım. Kaçtım lan, kaçtım.
Sen şu mezara girdi.
Kaçtım lan. Açıl susam açıl. Yardır Joker, yardır Joker. X baba. Şıma şuba şura. Eyvah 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 eyvah. Canım yok. Lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Hayır hayır hayır, o ateşi bana sakın atma. Ben sana bunu atsam nasıl olur?
Ya. Ha. Ulan senin ağzından çıkıyor. Hadi bakalım devam ediyorum. Manyak.
Şerefsizlere bak ya. Aklı sıra beni öldürmeye çalışıyormuş. Akıl sıra Emre. Emre.
Ya akıl var mı da onlarda ya? Evet.
Abi aklı sıra beni öldürmeye çalışıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya bu görevi ben gene çözemedim bak.
Ne oldu lan? Bunun oradan. Sakin sakin sakin. Şimdi buradan. Şöyle. Buradan var mı yok? Şuradan. Hop. As. Düşmedim lan. Çok iyi. Yalan attım. Seni kandırdım. Hop. Şöyle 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 şöyle. Ne oldu Emre?
Bir dakika ya şey. Ha, videonun bir yerini ya oyunun bir yerini yapalım daha doğrusu görevi. Ondan bir bakacağım nasıl olur. Bu oyunu pek fazla oynamadım.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum kapa lan şu şeyi. Telif hakkı yiyeceksin.
Zaman daha yeni zaten. Manyaksın lan ya.
Of, nasıl vurdu ibnenin çocuğu. Oha, o dönen şeyler var bir de. Bir de yani benden şimdi bunları mı istiyorsunuz siz? Yalan attım seni kandırdım. Öldüm ya. Şunlar dönsün mü?
Buradan mı atlayacağız? Ne yapacağız? Yok.
Oyun oynuyorsan sen çöz.
Ha, şuna bineceğiz. Atladım. Yalan attım, seni kandırdım. Şimdi sen gel yarmam. Ah be, öldüm ya. Fokus çocuğu. Bulamadım mı Emre?
Bir dakika buluyorum. Az kaldı.
Bulayım.
Helikopter aldıktan sonra ne yapıyoruz onu ben bir çözeyim.
Bunları da kırıyorum ama arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum.
Sırf kırmak güzel.
Kırmak güzeldir, özgürce yaşı kanka. Üf, atladım atladım. Dönen pemvane pemvane. Hop bir. Hop bu da tamamdır. Hop. Hayır hayır hayır. Tamam. Yalan attım, seni kandırdım. Tamamdır. Niye burada bana her şeyi verdiler şimdi? Nereden gideceğiz? Hop. Şivamba. Eyvah, yandık yandık. Burayı hiç sevmiyorum bu görevi ya. Yapmasak da mecburuk. Yapmasak da mecburuk. Bunu bize herkese. Oğlum önümü göremiyorum lan.
Atla. Oh, atladık. Atla atla. Atladı. Atla, Allah'ını seversen atla ya. Atla ya. Abi böyle bir şey olmaz ya. Ben bu görevi hiç sevmiyorum. Yapamadım zaten. Zar zor yapmıştım. Amına koyayım ben böyle trenleri. Şu sarı şeyleri de toplamayı verir canım, çok mu yani? Soktuğumun tramvayına bak, bok gibi. Abi. Ben bu ya. Yapma ya abi. Yapma ya. Abi ben bunu yapamıyorum. Bana niye şimdi bunu üstelip duruyorsunuz ki ya? Şu bokları toplamak için. Heh, burada da yandım. Anasının amı ya. Abi hiç sevmiyorum şöyle. Bundan sonra da şimdi kavga edeceğiz birileriyle. Az buz oynadım gene oyunu da. Burayı zar zor geçmiştim. İnşallah bu sefer geçeriz. Şöyle. Önümü göremiyorum ki. Şöyle, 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 şöyle. Hı, tamamdır be, sonunda yaptık. Hadi lan gelin. Orospu çocukları.
Arkadaşlar ne oldu yani? Bölüm geçmeyin. Buraya kadar. Havalanıp aşağı. Havalan.
Tamamdır gençler. Burayı da yapmış bulunmaktayız. Bu buraya gelmesin. Eyvah eyvah. Eyvah. Ki ne eyvah. Öğrendin mi lan?
Öğrendim ya.
Şöyle hızlıca gidelim de. Çok fit bir erkek bu adam ya. Nasıl dövüşüyor adamlarla. Ah be, öldüm. Şimdi bunlar duracak değil mi? Hı, tamamdır. Sakin gençler. Klavyenin sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Fırla fırla Joker fırla. Eyvah. Profesyoneller geldi değil mi? Hadi bakalım.
Bir dakika.
Oğlum adam beni yer bitirir lan. Ama o biraz zor. O biraz zor kardeş ya. O değil de görev yok mu ya? Ay görev demişim. Can yok mu buralarda bir yerde? Aa var. Bak abi. Allah'tan başka bir şey isteseydim olacakmış Emre.
Ay ay.
Emre. Açıl açıl açıl.
Ben de
Vurdur Joker, vurdur Joker, vurdur Joker. Amına. Tamamdır. Buralarda yeni.
mikrofonu kısıyorum 5 dakika geliyor.
Ne?
Mikrofonu kısıyorum 5 dakikaya geliyor. Tamam mı?
Tamamdır. Video mu çekeceğim?
Evet arkadaşlar, biz de tamam.
Yere git gel.
Biz devam edebiliriz. Evet. Videoyu ben burada durdurayım çünkü bunun ileri anı fragman. Yani ileri anı bayağı var. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.